Değerli SAT-7 TÜRK izleyicileri merhaba. Ben Erdal Acar. Kusursuz Plan programına hoş geldiniz. Bugün de sizlerle Mısır'dan Çıkış kitabını işlemeye devam edeceğiz. Bilindiği üzere Mısır'dan Çıkış kitabının 20. bölümü çok bilinen bir bölümdür. Bu 10 buyruk diye başlar ve aslında bugün işleyeceğimiz bölüm sizlerle sunaklara ilişkin yasalar. Yani 20. bölümde 22 ile 26. bölüm 26. ayetler arası. Şimdi bunu bugün niye işleyeceğiz ve sonuçta bu peygamberliklerin İsa Mesih'te birleşen peygamberlik ayetleri olduğunu nasıl göreceğiz? Bunu birazdan sizlerle birlikte işleyeceğiz. İsrail halkı alıştığı üzere Tanrı ile arasında daima bir yetkili istemiştir. Bu kimi zaman peygamberler olmuş ve çoğunlukla da tabii ki de din adamları ve tapınakta görev yapan insanlar olmuştur. Ve aslında aşağıda okuyacağım, biraz sonra okuyacağım sunaklara ilişkin yasalarda da Rabbin Musa ile İsrail halkının bu tapınaklara nasıl girmesi gerektiği, nasıl saygı göstermesi gerektiği, nelere uyması gerektiğini okuyacağız. Fakat bütün bu ayetlerde, 10 buyruk da dahil bütün bu ayetlerde bu kadar çok yasaya, bu kadar çok yapılması gerekenler, bu kadar çok emirler, bu kadar çok yasaklara rağmen aslında sonuçta İsa Mesih'i işaret eden ayetler haline nasıl dönüştüğünü göreceğiz. Çünkü biraz sonra işleyeceğimiz bölümde İsa Mesih bize gerçek mutluluğu gösterecek. Gerçek mutluluğun Rabbin eski antlaşmada İsrail halkına yönelttiği bu emir ve yasaklar, uygulamalar mı? Yoksa İsa Mesih'te biraz sonra işleyeceğimiz gerçek mutluluk nedir? Evet, bugünkü programımızda buna ağırlık vereceğiz. Ama ben size öncelikle 600'den fazla yapılması gerekenler, emirler, yasakların olduğu ve bunların buyurulduğu İsrail halkında sunaklara ilişkin yasaları okumak istiyorum. Mısır'dan Çıkış kitabı 20. bölümde 22 ve 26. ayetler. Rab Musa'ya şöyle dedi. İsraillere de ki, göklerden sizinle konuştuğumu gördünüz. Benim yanım sıra başka ilahlar yapmayacaksınız. Altın ya da gümüş ilahlar dökmeyeceksiniz. Benim için toprak bir sunak yapacaksınız. Yakmalık ve esenlik sunularınızı, davarlarınızı, sığırlarınızı onun üzerinde sunacaksınız.
Adımı anımsattığım her yere gelip sizi kutsayacağım. Eğer bana taş sunak yaparsanız yontma taş kullanmayın. Çünkü kullanacağınız alet sunağın kutsallığını bozar. Sunağımın üzerine basamakla çıkmayacaksınız. Çünkü çıplak yeriniz görünebilir. Bakın Rab görüldüğü üzere bütün aslında Malaki'ye kadar, bütün eski antlaşma boyunca, bütün ilk antlaşma boyunca ne kadar çok yasa ve emirler, yasaklar uyguluyor. Ve bütün bunları da peygamberleri yoluyla ve din görevlileri yoluyla iletiyor. Evet, Rabbin planı bu şekilde ilerledi. Bizler kusursuz planı İsa Mesih'te nasıl tamamlandığını gördüğümüzden bugün o zamanki İsrail halkının bunları fark edememesi ya da peygamberleri yoluyla tam anlayamamış olmasını anlıyoruz. Ama bugün artık kusursuz plan tamamlandı. Ve dilerseniz aslında İsa Mesih'in gerçek mutluluk dediği Matta kitabında 5. bölüm 1 ve 12. ayetleri sizlerle birlikte okuyayım. Ve bu benim çok sevdiğim bölümdeki bu ayetler sizlere bu ilk okuduğum ayetlerin nasıl İsa Mesih'te bir araya geldiğini ve aslında gerçek mutluluğun ne olduğunu gösterdiğini hep birlikte okuyacağız. Ve İsa Mesih'in kendi söylediği sözlerle birlikte okuyalım. Matta kitabında 5. bölüm 1 ve 12. ayetler. İsa kalabalıkları görünce dağa çıktı. Oturunca öğrencileri yanına gelip yanına geldi. İsa konuşmaya başlayıp onlara şunları öğretti. Ne mutlu ruhta yoksul olanlara. Çünkü göklerin egemenliği onlarındır. Ne mutlu yaslı olanlara. Çünkü onlar teselli edilecekler. Ne mutlu yumuşak huylu olanlara. Çünkü onlar yeryüzünü miras alacaklar. Ne mutlu doğruluğa acıkıp susayanlara. Çünkü onlar doyurulacaklar. Ne mutlu merhametli olanlara. Çünkü onlar merhamet bulacaklar. Ne mutlu yüreği temiz olanlara. Çünkü onlar Tanrı'yı görecekler. Ne mutlu barışı sağlayanlara. Çünkü onlara Tanrı oğulları denecek. Ne mutlu doğruluk uğruna zulüm görenlere. Çünkü göklerin egemenliği onlarındır. Benim yüzümden insanlar size sövüp zulmettikçe, yalan yere size karşı her türlü kötü sözü söyledikleri zaman ne mutlu size. Sevinin, sevinçle coşun. Çünkü göklerdeki ödülünüz büyüktür. Sizden önce yaşayan peygamberlere de böyle zulmettiler.
Ve İsa Mesih biraz sonra okuyacağım yine Yeni Antlaşma ve Son Antlaşmadan bir ayetle de aslında biraz önce o söylediğimiz 600'den fazla emir ve yasakları dediğimiz yerde aslında bunları ortadan kaldırmadığını, tamamladığını ve kutsal yasayı da nasıl savunduğunu ayetlerle göreceğiz. Ve Matta yine Matta kitabında yine 5. bölümde 17 ve 20. ayetleri okuyacağım. Kutsal yasayı ya da peygamberlerin sözlerini geçersiz kılmak için geldiğimi sanmayın. Ben geçersiz kılmaya değil, tamamlamaya geldim. Size doğrusunu söyleyeyim. Yer ve gök ortadan kalkmadan, her şey gerçekleşmeden kutsal yasadan ufacık bir harf ya da bir nokta bile yok olmayacak. Bu nedenle bu buyrukların en küçüğünden birini kim çiğner ve başkalarına öyle öğretirse göklerin egemenliğinde en küçük sayılacak. Ama bu buyrukları kim yerine getirir ve başkalarına öğretirse göklerin egemenliğinde büyük sayılacak. Size şunu söyleyeyim. Doğruluğunuz din bilginleriyle Ferisilerinkini aşmadıkça göklerin egemenliğine asla giremezsiniz. Bakın gördüğünüz gibi burada en son ayette din bilginleri ve Ferisiler diyor. Burada aslında İsa Mesih kendisine iman eden herkese aynı yetkiyi veriyor. Diyor ki benim egemenliğime girmek istiyorsanız Ferisilerin ve din bilginlerinin doğruluğunu aşmanız lazım. Ve biraz önce de ne mutlu diye başlayan ayetlerde bakın tekrar size başlıklarını okuyorum. Ne mutlu ruhta yoksul olanlara, ne mutlu yaslı olanlara, ne mutlu yumuşak huylu olanlara, ne mutlu doğruluğa acıkıp susayanlara, ne mutlu merhametli olanlara, yüreği temiz olanlara, barışı sağlayanlara, doğruluk uğruna zulüm görenlere ne mutlu. Değerli SAT-7 TÜRK izleyicileri, Kusursuz Plan programının sonuna geldik. Rab hepinizi bereketlesin.